Merhaba sevgili dostlarım, ben karma astrolog Alina Timurlenk, Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, son zamanlarda hep böyle kasvetli, hep böyle zorlayıcı etkileri anlatan videolarla beraber olduk sizinle. Bütün astrologlar hani bu şekilde aslında anlatıyor. Hepimiz tabii ki etkileniyoruz, zorlu zamanlardan geçiyoruz ama bu videoda biraz da olsa birazcık böyle hani olumlu birkaç bir şey anlatmak istiyorum size. Aslında önümüzde şöyle birkaç haftalık, orada zorlayıcı etkiler de var ama olumlu etkilerin olacağı bir dönem olacak. Dolayısıyla bu videoda Venüs ve Merkür'ün Yay burcundaki transitinden bahsetmek istiyorum. Konuya hemen geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız mutlaka olmanızı tavsiye ederim. Ayrıca videomu beğenirseniz eğer bana bir like bırakmayı ve yorumlarda paylaşmak istediğiniz bir konu varsa ya da bana sormak istediğiniz bir soru varsa mutlaka orada buluşalım. Sorularınıza mutlaka cevap dönmüş olurum. Buradan şimdiden söz vermiş olayım ben de ve daha fazla uzatmadan hemen konuya geçiyorum. Şimdi bugün hangi gün? 16 Kasım. Bugün itibariyle Venüs, ondan sonra yarın da Merkür Akrep Burcu'ndan en sonunda çıkarak çok şükür ki Yay burcuna geçiş yapıyorlar sevgili dostlarım ve gökyüzündeki o yoğun akrepsel enerji en azından az da olsa birazcık dağıtılmış olacak bu sayede. Yani tabii ki şöyle, hani ne kadar iyimser bakacağız biz bu duruma, <clears throat> biraz daha gerçekçi bakarsak o tutulmaların enerjisi kolay kolay böyle dağılmaz. Evet, tutulmaların zorlayıcı etkileri yaşamaya devam ediyor olacağız sevgili dostlarım ama en azından o yoğun akrep enerjisi biraz da olsa azalacaktır. Ve biraz da hani farklı temalar, bu sefer Yay burcunun temaları biraz daha hayatlarımızda ön plana çıkmaya başlar. Şimdi nasıl temalar bunlar? Yay temaları ne demek? Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle hani Venüs ilişkilerle alakalı, Merkür de iletişimle alakalı olduğu için şunu söyleyebilirim özetle. İlişkilerde daha iyimser, daha maceracı, daha kıpır kıpır, daha böyle şıp sevdi olacağımız zamanlar başlıyor olacak aslında, öyle diyebiliriz. Ateş elementi gökyüzünde yükselmiş olacak bu sayede. Çünkü son zamanlarda hiç ateş elementi yoktu gökyüzünde. Bu sayede ne olacak?
Biraz daha böyle hareketli olmaya başlayacağız. Yeni başlangıçlara daha açık olacağız. Daha istekli, daha coşkulu olabiliriz sevgili dostlarım. Gezmek, tozmak, eğlenmek, yeni şeyler öğrenmek, yeni deneyimler yaşamak isteyebiliriz bu süreçte. Keyifli ve aynı zamanda böyle sıra dışı hobilerle uğraşmak isteyebiliriz. Özellikle yabancı dillere, yabancı kültürlere merak salabiliriz. Yeni tanışmaların olduğu döneme girdiğimizi söylemekte hiç de yanlış olmaz aslında. Yeni şeyleri keşfetme dürtüsü olacak. Hepimizde az veya çok olacaktır. Dolayısıyla hani bu dönemde birazcık daha hani böyle yeni bir şeyler öğrenmek isteyebiliriz. Öte yandan tabii ki Yay burcunun o derinliği, aslında felsefi bakışı, araştırma isteği, öğrenme isteği bize belki yeni eğitimler de aldırabilir bu dönemde. Özellikle yabancı dil, yabancı kültürlerle alakalı ya da bakın astroloji de aslında Yay burcuyla bağlantılı. Astroloji olabilir, kişisel gelişimle alakalı tüm eğitimler olabilir. Felsefi ve dini konularda da çeşitli böyle eğitimler almayı düşünebiliriz ya da kendimizce araştırmalar yapabiliriz, bir şeyler okuyabiliriz, kitaplar karıştırabiliriz belki ya da internette bir takım makaleler karşımıza çıkar ve ilgimizi çekebilir sevgili dostlarım. Yüksek eğitimle alakalı konular da gündemimizde olabilir bu dönemde. Tabii şimdi aydınlığın olduğu gibi her burcun karanlık tarafı da var. Buna gölge tarafı diyoruz biz genelde. Dolayısıyla bu dönemde yayın gölge tarafı da çalışacak mı? Elbette çalışacak. Şimdi negatif tarafları tabii ki çalıştırmamak için elimizden geleni yapmalıyız. O yüzden şöyle uyarmak istediğim bir iki bir şey var. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi negatif yönlere? Bağnazlık, fanatizm, dar görüşlülük. Bir kere bunlar çok çalışıyor Yay burcunda. Jüpiter'in yönettiği Yay burcunda hani o Jüpiter'e özgü bu yayılmaca politikası, böyle genişleme ve aşırılık vardır. Dolayısıyla buna karşı farkındalık geliştirmemiz gerekiyor, farkında olmamız gerekiyor ve yayın bu gölge tarafları çalıştırmamak için elimizden geleni yapmalıyız sevgili dostlarım. Kendi fikrimizi, kendi düşüncemizi başka birine dayatmak çok hatalı olacaktır bu süreçte ve gerginliğe sebebiyet verebilir. Bu anlamda uyarmak istiyorum. Şimdi Merkür ve Venüs'ün yay yolculuğunun elbette ki kolektife de yansıması olmaz mı? Tabii ki olacak. Şimdi ne tip konularda bunu görebiliriz, bu yansımayı? Hak, hukuk, adalet, bu tarz temalarla alakalı, yasamayla ilgili konular, bunlar ön plana çıkabilir. Bazı mahkemeler gündem olabilir mesela. Siyasetle alakalı, siyasette böyle yoğun diplomasinin <clears throat> diplomasi trafiği diyelim biz buna. Diplomasi trafiği bu dönem dikkat çekebilir gerçekten. Yabancılar ve göçmenlerle alakalı konular çok fazlasıyla konuşulur bu dönemde. Ayrıca medya sektörüyle alakalı bazı skandallar ortaya çıkabilir ve de yüksek öğrenim, üniversiteler, rektörler, eğitmenler, öğretmenler, bu tarz konularla alakalı da çokça haberler önümüze çıkabilir bu dönemde. Peki hep diyorum ki bu dönem bu dönem. Nasıl bir dönem, hangi tarihten hangi tarihe kadar? Önce onu bir söyleyeyim. 16 Kasım, yani bugünden itibaren Venüs Yay'a geçti ve 10 Aralık'a kadar Yay'da olacak. 10 Aralık'tan sonra Oğlak Burcu'na geçecek. Venüs'le beraber Merkür de 17 Kasım'dan itibaren Yay burcuna geçiyor ve 7 Aralık'ta Oğlak burcuna geçmiş oluyor. Yani her ikisini de birlikte düşünürsek eğer aşağı yukarı 16 Kasım ile 10 Aralık dönemini anlatıyorum aslında ben sevgili dostlarım şu anda. Ve birkaç tane tarih özellikle size vermek istiyorum. Bence bunu not da alabilirsiniz. Çünkü bakın bu tarihlere ben böyle kırmızı alarmlı tarihler diyorum. Biraz böyle problemli. Hatta biraz dediğime bakmayın, oldukça, maalesef oldukça problemli tarihler bunlar. Bunları da vermek istiyorum size. Şimdi 24 Kasım'dan başlayarak Merkür sınır dışı olacak, deklinasyon dışı. Bu biraz teknik bir terminoloji. Anlamına çok girmeyeceğim ama Merkür'ün çok zararlı çalışacağı zaman olacak. Kısacası böyle söyleyeyim. 2 Aralık'tan itibaren ise Venüs de sınır dışı olacak, deklinasyon dışı.
Zaten Mars bu arada zaten sınır dışında. Hani Mars'la ilgili çektiğim videoyu izlediyseniz eğer orada bahsediyorum. Ta Mayıs ayına kadar Mars deklinasyon dışında olacak. Çok sıkıntılı, o yüzden hani bu tutulmayla beraber düşündüğümüzde gerçekten sıkıntılı bir sürecin içine girdik sevgili dostlarım. Şimdi bu durumda neler oluyor? Sadece Mars sınır dışındayken şimdi ise hem Merkür sınır dışına çıkıyor hem Venüs sınır dışına çıkıyor ve bununla bile kalmıyor. 3 tane kişisel gezegenimiz var. Üçü de sınır dışında ve başka ne oluyor biliyor musunuz? Ay da bazı günlerde onlara eşlik ediyor. Şöyle eşlik ediyor. Ay da sınır dışı çıkmış oluyor. Ayın sınır dışı olduğu tarihleri de söyleyeyim sevgili dostlarım. 25 ile 28 Kasım ve 8 ile 12 Aralık. Dolayısıyla evet, bu söylediğim zaman yani 24 Kasım'dan sonra Merkür sınır dışı, 2 Aralık'tan sonra Venüs sınır dışı, 25 Kasım ve 28 Kasım arasında Ay sınır dışı, 8 Aralık 12 Aralık arasında Ay sınır dışı. Yani hep o aralar, o tarihlerde gezegenler çok sert çalışıyor, çok kontrolsüz çalışıyorlar ve bunun bize mutlaka yansıması ne yazık ki olacaktır sevgili dostlarım. Peki bu tarihler arasında en çok böyle dikkat çekici, en fazla hani hangi tarihlere en çok dikkat edelim eğer derseniz şöyle söylemek istiyorum. 30 Kasım ile 9 Aralık arası en böyle kırmızı alarmlı günler diyebilirim. Ve bu zaman aralığındaysa iki tane gün var ki gerçekten fena gözüküyor. Şimdi 1 Aralık ve 8 Aralık sevgili dostlarım, o civarlarda neler var onu söyleyeyim. Şimdi 1 Aralık'ta mesela Güneş Antares'te olacak. Antares sabit yıldızıyla kavuşuyor olacak. Aynı zamanda Merkür ve Neptün arasında bir kare açı netleşecek. Venüs, Mars ve Ay arasında bir T kare açı kalıbı oluşacak. Bununla beraber Hygiea Neptün'le de kare yapacak. Oldukça sıkıntılı. O tarihe yaklaştığımız zaman biliyorsunuz günlük videoları da çekiyorum. Instagram'da storyler şeklinde çekiyorum. Daha sonra onları birleştirip YouTube'a da koyuyorum. Bu 1 Aralık öncesine çekeceğim bu videoyu. Orada daha ayrıntılı anlatırım sevgili dostlarım. Ama şimdiden bu tarihi not alın bence. Çok sıkıntılı bir tarih. Çok önemli işlerinizi de o tarihe bence denk getirmeyin. Bundan daha da sıkıntılı tarih var ki O da 8 Aralık'tır. 8 Aralık'ta zaten bir dolunay var. Mars'la kavuşumlu bir dolunay, ikizler dolunayı. Neler var orada? Bir kere Mars'ın özel bir pozisyonu var. Dolunayla kavuşuyor zaten, Ay'la kavuşuyor ama Mars okültasyonu meydana geliyor orada. Ay tarafından örtülmüş olacak Mars. Bu çok problematik bir durum. Bununla beraber Ay, Merkür, Venüs ve Mars hepsi sınır dışı oluyor o gün. Aynı zamanda haritada Venüs ve Jüpiter arasında bir kare açısı var ve Jüpiter zaten Şahit dediğimiz çok zorlayıcı bir yıldızla kavuşuyor. Şimdi sevgili dostlarım, 8 Aralık'taki dolunay gerçekten çok problematik bir dolunay. Bana öyle geliyor ki bu Mars retrosu boyunca zannedersem böyle en problematik günlerden bir tanesi. O yüzden hani ona göre hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hani nasıl kolektif etkiler açısından tabii ki bizim yapabileceğimiz pek bir şey yok ama en azından bireysel hayatlarımızda bakın o 8 Aralık'a gerçekten önemli işlerinizi, önemli kararlarınızı işte ne bileyim getirmemeye çalışın ve o gün kimseyle tartışmaya, şeye çekilmeyin. Birazcık böyle kendi kabuğunuzda kalmaya çalışın demek istiyorum. Çünkü hakikaten son zamanların böyle en sert günü gibi gözüküyor 8 Aralık sevgili dostlarım. Şimdi bu dolunayla alakalı tabii ki ayrı bir video çekeceğim. Bu konuşulacak çünkü çok fazla konu var. Çok önemli bir dolunay olacak. Ve de ülkemizi de çok ilgilendiren bir dolunay olacaktır sevgili dostlarım. Evet, videoyu ben burada tamamlayayım. Aslında dediğim gibi o Venüs ve Merkür'ün Yay burcundaki süreci aslında oldukça güzel bir süreç. Bahsettiğim o sıkıntılı tarihlerin dışında oldukça güzel bir süreç. Bizi daha iyimser, daha böyle heyecanlı, daha hareketli yapacaktır. Bu iyimserliği bol bol kullanmaya çalışalım. Biraz orada şarj olmaya çalışalım derim açıkçası. Evet sevgili dostlarım, bu videoyu beğendiyseniz bana bir like bırakmayı unutmayın ve bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Sorunuza mutlaka cevap alırsınız. Bu sözü de buradan vermiş olayım. Önümüzdeki pazar günü çekilişimiz var. Bunu da hatırlatayım. Biliyorsunuz her ay bir çekiliş yapıyorum. Kasım çekilişi önümüzdeki pazar günü olacak. Onu da kaçırmamak için kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın ve sevdiklerinize de haber verin. Onlar da olsunlar. Ben de bu sayede sizin desteğinizi almış olayım ve küçük kanalımı aslında büyütmeye çalışıyorum. Dolayısıyla bu anlamda sizin desteğiniz beni çok çok mutlu edecektir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.